Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte agrotermal domatesleri kullanarak domates turşusu yapacağız. Bu benim en sevdiğim tariflerden biri açıkçası. Suyu koyduk. Arkasından üçte biri kadar sirkesini koyuyoruz. Görüntü olarak da çok hoş, lezzet olarak da çok güzel. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte agrotermal domatesleri kullanarak domates turşusu yapacağız. Agrotermal'in sorumlu üretim ve tüketim prensipleri doğrultusunda doğal kaynakların korunmasına büyük özen gösteriyor. Şimdi dilerseniz tarifimize geçelim. Önce nohudumuzu attık. Daha sonra sarımsağını ilave ediyoruz. Ve başlıyoruz güzel domateslerimizle turşumuzu yapmaya.
Doğramaya.
Bu benim en sevdiğim tariflerden biri açıkçası. Yemesini de çok severim, yapması da çok basittir. Az malzemeyle hazırlıkla yapabiliriz. Hem zamandan tasarruf sağlar hem de su tasarrufu sağlarız. Zaten topraksız üretim olduğu için üzerinde kimyasal kalıntı yok. O yüzden çok fazla yıkamamıza gerek kalmıyor. Böylelikle su tasarrufu yapıyoruz. Başlayalım mı Kürşat Ustacığım?
Başlayalım şefim.
Tamam, nasıl yapalım?
Domatesleri önce dörde bölelim.
Olur. Şöyle yapalım o zaman.
Ee,
Yeşilleri dörde bölelim.
tamam.
Bir kavanoz onunla yapalım. Bir kavanozda kırmızı domateslerimizden bütün halde yapalım.
Mix yapalım. Çek.
O zaman başlayalım. Önce herkesin bildiği gibi zaten turşumuzun oluşmasını sağlayan nohut ve sarımsağımızı alta atıyoruz. Şöyle birkaç tane de defneyi de göstereyim size hatta. Defne yapraklarımızdan taze birkaç tane atıyoruz. Ustacığım, o kırmızıları da buraya bırakabilirsin sen.
Tabii.
Kürdanım vardı bir de benim.
Hı.
Vereyim, tamam. Domatesler çok taze ve çok şık olduğu için ben böyle dallarıyla, yapraklarıyla yapmak istiyorum bugün. Deliyoruz ki içerisine sirkeyi, tuzu daha iyi alsın ve daha sert, çıtır bir turşumuz olsun. Görüntü olarak da çok hoş, lezzet olarak da çok güzel. Kokusu da harika.
Aynen enfes. Yani eski domatesler gibi kokuyor.
Turşu doğal, probiyotik bu arada.
Tamamını dolduracağız mı ustacığım? Yeşilleri tamamını dolduracağız mı?
Evet, doldurmaya başlayalım ustacığım onları da. Araya yine ben birkaç tane sarımsak atıyorum.
Sen yeşilleri tamamlayana kadar ben şunu anlatayım.
Tamam.
Bu da yeşil domates turşusu. Aynı tarifle yaptık fakat içerisine beyaz peynir koyduk. Yani e, birazdan servisini de yapacağım bunun size. Şöyle göstereyim. İçerisinde beyaz peynir var. Beraber tadına bakarız. Evlerinizde bunu da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İçerisine sadece çekirdeğini aldıktan sonra peynir koyuyoruz. Kapatıyoruz. Biraz zeytinyağı üzerine ilave ediyoruz kavanozun sadece. Enfes yağlı bir turşu oluyor. Şimdi turşu suyumuza geçiyoruz. Şunu da göstereyim. Bu domates turşusu. Yine aynı domateslerden yaklaşık kırk beş gün önce kurduğumuz, anasını aldığımız bir turşu suyu. Bunu da kullanacağız fakat evlerde bulamazsınız diye birlikte üzüm sirkesiyle de yapacağız. Alalım. Suyumuzu da alalım ustacığım.
Hemen veriyorum.
Önce suyumuzu koyduk. Bu evde sizin yapacağınız kavanoza göre değişebiliyor ölçüsü. Suyu koyduk. Arkasından üçte biri kadar sirkesini koyuyoruz. Biraz da domates sirkesi koyar mısın ustacığım? Evet. Şöyle gösterelim. Yeterli ustacığım. Şunu alalım.
Hı hı.
Peki turşunun olmazsa olmazı limon tozu. Ben çok severim ve bolca atıyorum içine. Özellikle korumak için turşuyu ve lezzet vermesi için, daha çıtır hale getirmek için limon tozunu da atıyorum. Tuzunu da verelim ustacığım.
Hemen kaya tuzumuz geldi.
Evet, kaya tuzu özellikle. Tuzumuzu da attık. Neyimiz eksik? Şekerimiz. Tuzumuzu verdik.
Evet.
Hemen göz kararı şöyle.
Şekerimiz.
Şurada durabilir ustacığım.
Hı hı.
Şöyle alayım. Hı. Şekerimizi de attık içerisine. Şeker mayalanmayı hızlandırıyor. Birkaç parça da karabiberi atarsak, tane karabiber, efsane bir lezzet olabilir. Kepçemiz vardı bir de.
Hemen veriyorum size.
Sonra karıştırıyoruz güzelce. Homojen bir hale geldiğinde kavanozlarımıza boşaltacağız. Hava temasını engelleyip kapağını kapatacağız. Ve bunu bekleteceğiz. Yaklaşık on beş yirmi gün sonra yemeğe hazır hale gelecek. Rengini gördünüz böyle. Birkaç tane daha defne yaprağı atabilirsiniz üzerine.
Tabii ki şefim.
Biraz daha su ilave eder misin Süt?
Tabii ki şef.
İki kavanozda dolduralım o yüzden. Şimdi dolduruyoruz. Şöyle yapayım hatta daha kolay olabilir. Bunu arkada doldurmaya devam edelim.
Hı hı.
Üzerine biraz daha sirke ilave edeceğim. Sonrasında güzel bir aroma versin diye birkaç tane limon dilimi atmak istiyorum içerisine. Limonlarımızı da koyduk. Biraz da maydanoz alabilirsek.
Tabii ki şefim.
Şöyle karışık.
Tutamayla.
Ustacığım.
Hı hı.
Şöyle havayla temasını engelliyor. Güzel de bir aroma veriyor. Daha sonrasında bir erkek olarak Kürşat ustamdan kapağı kapatmasını istiyoruz. Ve bunu beklemeye gönderiyoruz. Gördünüz, efsane görünüyor. Yeşil harika. Domates turşusuna devam edelim o zaman. Biberli, bol sarımsaklı, evlerde kahvaltıda tüketebileceğimiz. Tamam. Başlayalım mı diğer tarife?
Tamam şefim.
Tamam, onu küçük yapalım. Ee, şu kavanozumuza.
Hı.
Öncelikle sen biraz domates doğrarsan güzel kızarmış, böyle yumuşak da olabilir.
Tamam. Minik minik mi istiyorsun?
Minik istiyoruz.
Minik istiyorsun. Kırmızı domateslerimizden yapalım.
Al ustacığım, ben sana.
Evet.
Bu arada ben de biberlerimizi yapayım, keseyim. Biz bunu acı biber de çok seviyoruz. Tabii herkes yemiyor diye şimdi size görsel amaçlı köy biberiyle yapacağız. Siz evlerinizde kıl biberle yaparsanız çok daha lezzetli olabilir. Sizin damak tadınıza göre içerisine havuç rendeleyebilirsiniz. Karnabahar atabilirsiniz. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz bu turşuyu. Bu turşunun en büyük özelliklerinden bir tanesi bol sarımsaklı olması. İçerisine bolca sarımsak atacağız şimdi.
Tamam. Biraz da maydanoz alabilir miyim ustacığım?
Tabii ki şef. Kıymamı ister misin?
Tabii tabii. Minik minik lütfen.
Maydanozun rayasını vermesi için tam olarak ince ince kıyıyoruz.
Tamam. Biraz içerisine kek katacağım ben. İstediğiniz baharatları atabilirsiniz bu arada. Kaya tuzumuzu da attım içerisine.
Hemen karışımın içine maydanozumuz geliyor.
Evet, onu da alalım lütfen. Şöyle.
Hı hı.
Tamam. Birkaç tane nohut atar mısınız ustacığım?
Tabii ki şefim. En altına yine bir önceki sirkedeki gibi nohutlarımızı atıyoruz.
Kavanozumuzu dolduralım. Şöyle. Hemen sirkeli suyumuzu da yapalım ustacığım.
Hemen ustacığım. Buna da defne yaprağı bir tane ekleyelim ustacığım.
İyi olur.
Tamam. Defne yaprağının şöyle bir özelliği var. Dalından taze topladığınız anda dezenfeksiyonu sağlaması için aşırı derecede doğru bir üründür. En üstte sadece bir tane kullanmanız yeterli. Şimdi sirkeli suyumuzu tekrar hazırlıyoruz.
Ee, diğer turşudan farkı bunun sirke oranı biraz daha fazla. Yani suyunu çok az koyacağız içerisine. Yine limon tozumuzu koyalım. Bu kadar yeterli. Biz de domates sirkemizden kullanalım biraz. Evet. Şöyle. Birkaç tane karabiber atıyoruz. Attın mı usta?
Evet.
Karabiber. Tamam. Harikasın.
Karabiberimiz, tuzumuz, limon tuzumuz hepsi içerisinde.
Şeker attık mı içerisine?
Çok az da şeker ekliyoruz şimdi.
Bir minik de şeker ekleyelim.
Hemen.
Tuzumuzu zaten atmıştık biberin içerisine. Şimdi güzel karıştırıyoruz. Şöyle yine ben size göstereyim. Gördünüz mü farkı? Deminki daha açıktı rengi. Şimdikinin rengi sirke yoğunluğundan dolayı biraz daha fazla. Şimdi üzerine koyacağız, suyunu ilave edeceğiz. Tamam. Biraz da zeytinyağımız.
Ee,
Üzerine çok az zeytinyağı gezdiriyoruz. Zeytinyağı biliyorsunuz havayla teması engeller. Ve kapağını kapatıyoruz. Şöyle bu da.
evet. Turşularımızı bekletirken ters bekletmemizin amacı hava almamasıdır. O yüzden ters çeviririz. Ortalama on ila on beş gün içerisinde hazır olmuş olacaklar.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.